Bizim medeniyetimiz ya nasip diye yola çıkılan bir medeniyet. Dün akşam gece yarısı Gaziantep'ten Samsun'umuza geldik. İner inmez il başkanımız yarın akşam Asarcıklıların bir cemiyeti var. Bu cemiyetinde olur musunuz diye sordu. Yine bizim anlayışımız gittiğiniz yerde söylenen söze tabi olmak anlayışıdır. Ve Allah nasip etti. Nasip etmese olmaz. Burada kıymetli hemşerilerimizle, Asarcıklılarla bir salonda, bir güzel akşamda birlikte olmak nasip oldu. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Sizlerle bu güzel ortamda bulunmaktan büyük bir onur duyuyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyor. Her birinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sabahtan itibaren Samsun'umuzun meselelerini de konuştuğumuz, yapabileceklerimiz konusunda arkadaşlarımızla değerlendirme yaptığımız bir programın akabinde partimizin çeşitli etkinliklerine de katılarak en nihayetinde akşamüstü hem sivil toplum örgütlerimizle, esnaf odalarımız, ticaret odalarımız, muhtarlarımız, aynı zamanda kendilerine medyunu şükran olduğumuz, ülkemizin hürriyetini, bağımsızlığını, özgürlüğünü, ay yıldızlı bayrağımızı, ezan-ı Muhammedi'mizi muhafaza etmek için fedai can eden şehitlerimizin aileleriyle ve yine her birinin nişanesi vücudunda olan, bizim için onur paresi olan kıymetli gazilerimizle bir araya geldik. Onlarla da hasbihal ettikten sonra biraz sonra İstanbul'a gideceğiz. Gitmeden önce sözlerimin başında dediğim gibi ya nasip dedik, nasip oldu. Asarcıklarla beraber olduk. Onun için çok teşekkür ediyoruz. Milletvekillerimiz de buradayız. Genel Başkan Yardımcımız Çiğdem Hanım, Yusuf Ziya Bey, Orhan Bey, il başkanımız, valimiz rahatsız, vali vekilimiz ve aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımız, tüm arkadaşlarımızla buradayız.
Hem selam vermek için geldik, hem de bir selamı da iletmek için geldik. Bugün bu programları yaparken bir iki kere de görüştüğümüz kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in başta Samsunlu hemşerilerine, özelde hususen Asarcık'taki bu akşam bu toplantıya geleceğimizi kendisine arz ettiğimiz için Asarcıklı hemşerilerimize selamlarını, sevgilerini, hürmetlerini ve muhabbetlerini iletmek istiyorum. Kıymetli hemşerilerim, bu coğrafya kolay bir coğrafya değildir. Hani derler ya, hep zor günlerin içerisinden geçiyoruz diye. Bu coğrafya zor bir coğrafyadır. Geçen günlerde Romanya İçişleri Bakanı ile birlikte bir video konferans yaptım. Ondan önce Macaristan'a gittim. Yarın Birleşik Arap Emirlikleri'ne gideceğiz. Macaristan'ın etrafındaki ülkelerle Romanya'nın etrafındaki ülkeler, Almanya'nın etrafındaki ülkelerle Hollanda'nın etrafındaki ülkeler ve Türkiye'nin etrafındaki ülkeler karşılaştırıldığında esasen ne demek istediğim apaçık ortadadır. İki terör örgütü PKK ve DAEŞ, PYD, Irak ve aynı zamanda Suriye'nin devlet otoritesini alt üst etmiştir. Yanı başımızda İran var, on yıllardır Amerika ve Batı ambargosuyla karşı karşıya. 2000'li yılların başında bizim coğrafyamız olarak nitelendirebileceğimiz Afganistan Amerika tarafından işgal edilmiş. Milyonlarca insan toprağından edilmiştir. Yine Suriye'de milyonlarca insan toprağından edilmiştir. Geçen hafta İdlib'deydim. On binlerce insanla karşılaştım. Şu millet olmasa oradaki millet aç ve aç kalır. Şu insanlar olmasa orada yetim evlerine kimse bakmaz. Şu aziz millet olmasa orada ifade edeyim ki belki de tarihin en önemli dramları yaşanır. Sordum, nereden geldiniz buraya diye. Dediler ki Halep'ten geldik. İdlib burası, Halep burası. Halep kimde şimdi? Halep'in sahibi kim? Halep'in 100 yıl önce sahibi kimdi?
Nereden geldiniz? Humus'tan geldim. Humus neresi? Kıymetli hemşehrilerim. Ya şuradan İstanbul'a çocuğumuzu gönderiyoruz da 50 defa soruyoruz ya. Gittin mi? Vardın mı? Başına bir iş geldi mi? Başına bir iş gelmedi mi diye. Annemizden babamızdan ayrılıyoruz da defalarca telefonla soruyoruz. Babasına ne oldu diye soruyor. Babası patlamalı öldü diyor. Bu ellerine ne oldu diyorum. Bu elleri patlamalı öldü diyor. Bizim çocuklarımız. Onlar da 9 aylık, biz de 9 aylık. Sadece size şunu söylemek istiyorum. Vallahi gittiğim zaman, Bangladeş'e gittiğimde de, İdlib'e gittiğimde de, bu coğrafyalardaki insanlara uzandığımda da, giydiğim elbiselerden de, bazen oturduğum sofradaki yemeklerden de acaba biz ne yapıyoruz diye sorgulamaya başlıyorum. Biz 100 yıl önce bu insanlarla aynı devletin bireyleriydik. Evet, aynı sancağın altındaydık. Peki bunlar niçin böyle oldular? Bir söz söyleyeceğim. Doğu'nun altı zengin, batının üstü zengin. Doğu'nun altı, doğunun üstü fakir, batının altı fakir. Yüzyıllardır bu senaryoyu uygulamaya çalışıyorlar. Bu senaryoya karşı çıkan bir tek ama bir tek yapı var, o da burası. Anadolu. Samsun bunun en canlı şahididir. Bir tek yapı var, o da Anadolu. Yoksa bu teslimiyeti tamamen ele geçirecekler ve tamamen ortaya koyacaklar. Kıymetli hemşehrilerim, nerede olduğumuzu biliyoruz. Nasıl bir zor coğrafyada yaşadığımızı biliyoruz. Nasıl sıkıntılar içerisinde bize gark etmek istediklerini biliyoruz. Hangi süreçten geliyor, hangi süreçten geçtiğimizi biliyoruz. Biz bugün Almanya ile rekabet etmeye çalışıyoruz. Almanya'da son 50 yılda kaç darbe oldu, bana bunu söyler misiniz? İngiltere'de son 50 yılda kaç darbe oldu, bunu bana söyleyebilir misiniz? Daha henüz 15 Temmuz darbesini yeni atlattık. Yani 6 yıl oldu. Hala travmaları kafamızda. Hala uçakların bombalamaları kafamızda. Hala acımasız bir şekilde helikopterlerin insanları katletmeleri kafamızda. Kim verdi bu talimatı?
Batı Amerika olmadan adım atabilir mi kimse? Bunu bilmiyor muyuz yani? Doğruyu ne zaman söyleyeceğiz? Öteki dünyaya gittiğimiz zaman mı söyleyeceğiz? Ne zaman söyleyeceğiz bunu? Ne yapacağız yani? 60 darbesinden 30 yıl sonra bunu şunlar yaptı demenin 60 darbesine ve ondan sonraki süreçlere bir katkısı oldu mu? 80 darbesinden 30 yıl sonra, 20 yıl sonra bunu söylemenin bir katkısı oldu mu? Biz şimdi bir yolculuktayız hep beraber. Hem de önemli bir yolculuktayız. Ne yapacağız yani? PYD, FETÖ, PKK, DAEŞ her birisi güneyimizde bir terör koridoru açarken aman kimseyi ürkütmeyelim mi diyeceğiz? Demememiz lazım. Aman başımıza bela getirirler. Aman bizi bir cenderenin içerisine koyarlar. Ürkecek miyiz, korkacak mıyız? Ne kadar zamana kadar ürkeceğiz? Eğer ürkseydik ve korksaydık, şu anda PYD o güneyimizdeki terör koridorunu kurmuştu. AKT'ye girmeseydik, Zeytin Dalı operasyonu yapmasaydık, Fırat Kalkanı harekatını yapmasaydık, Irak'tan tuttukları hatlarla birlikte oradaki koridoru kurmuşlar ve kendi devletlerini ikame etmişler. Ne yapacaktık yani? 21. yüzyılın nesli olarak gelecek nesile hemen güneyimizde bir terör devletinin kurulduğu bir miras mı bırakacaktık? Bu şerefle mi yaşayacaktık? Bizim yaptığımız budur. Dünyada kim olursa olsun biz buna direnmek zorundayız. Sonu ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun. Biz biliriz ki eğer biz buna direnirsek bu millet, biz biliriz ki biz buna direnirsek, biz bunu ortaya koyarsak geleceğimiz bize beddua değil, bize dua eder. Biz buna direnirsek, terör örgütünü kendi coğrafyamız içerisine koymazsak, huzurumuzu, sükunumuzu, barışımızı, kardeşliğimizi, ekonomik büyümemizi sağlayabilme kabiliyetine sahip olabiliriz. Biz buna direnirsek kime karşı direneceğiz? Arkadaşlar, her yıl 2,5 milyar dolar PKK Avrupa'da uyuşturucu ticareti yapıyor. Ben mi yaptırıyorum bu ticareti? Ben mi yaptırıyorum bu ticareti? Binlerce tır Amerika PYD'ye ve PKK'ya orada malzeme veriyor. Biz mi veriyoruz bunu? Kim sağlıyor? Zor bir coğrafya tabii. Neden zor bir coğrafya? 600 yıl boyunca bütün dünyaya hüküm süren bir ecdadın avadıyız biz. Biz Müslümanız. Bu coğrafyanın çocuklarıyız. Asil bir milletin evlatlarıyız. Eğer yeniden silkinip ayağa kalkarlarsa haksızlıklara meydan okurlar diyecek kadar bizden korktuklarını biliyoruz.
Siz Afganistan'a gittiniz, 10 birim afyon üretilirken 200 birim afyon ürettiniz ve dünyayı uyuşturucuyla karşı karşıya bıraktınız diye hesabı soracağımız için. Eğer korksaydık biz Libya'da olamazdık. Eğer korksaydık biz Doğu Akdeniz'de bizim burada hakkımız var, payımız var, bu bizim milletimizin hakkıdır diyebilecek bir cesareti ortaya koyamazdık. Eğer biz Amerika'nın emir uşağı olsaydık bize otur derdi, dur derdi, hareket etme derdi. Biz milletimizin emrindeyiz, biz milletimizin yanındayız. Biz sorumluyuz. Eğer biz korksaydık, Rusya ile Amerika arasında denge kursaydık Azerbaycan Karabağ'a giremezdi. Biz giremezdik. Eğer biz korksaydık, on yıllarca boyunca bizi ambargo ile tehdit ettikleri kapalı barajı açamazdık. Hem de en zor zamanlarımızda bunu yaptık. Kıymetli hemşehrilerim, zorluk elbette olacak. Elbette yaşayacağız. Ama bir şeye bakacağız. Geri mi gidiyoruz, ileri mi gidiyoruz? Bugün biz insan hava aracı üreten bir ülkeyiz. Bütün dünya bunu tartışıyor. Bugün biz atak helikopteri üreten bir ülkeyiz. Bütün dünya bunu tartışıyor. Bugün biz şurada 2-3 yıl içerisinde, 4 yıl içerisinde nükleer santralleriyle beraber karşı karşıya kalabilecek bir ülkeyiz. Elbette eksiklerimiz yok mu? Eksikler vardır tabii. Eksiksiz olan Cenab-ı Allah'tır. Bizim inancımız budur. İmkanlarımız çerçevesinde riskleri alarak elimizden gelen her şeyi ortaya koymaya çalışan bir çabayı yürütmeye gayret gösteriyoruz. Elbette ki eksiklerimiz olabilir. Tam 2,5 yıldır bütün dünya pandemiden geçiyor. Hep beraber yaşıyoruz bunu. Ne oldu Çin? Hani üretsin Avrupa'ya da görelim bakalım. Hani göndersin? Hani göndersin? Hadi navlun fiyatlarını, taşıma fiyatlarını absorbe etsin. Kendisi yüklensin de hadi bakalım yeniden bir üretim pazarı haline döndürsün. Hadi Avrupa yapsın bakalım. Doğalgaz tehdidi yaşıyorlar. Rusya'dan mı alalım, İran'dan mı alalım, şuradan mı alalım? Acaba bu bağımlılık bizi nereye kadar götürebilir ya bir tehditle karşı karşıya kalırsa? Göç meselesinde bütün dünyayı yalnız bıraktılar. Ekonomik kriz meselesinde bütün dünyayı yalnız bıraktılar. Ya arkadaşlar, Allah'ını severseniz bu Twitter'ı biz mi icat ettik? Facebook'u biz mi icat ettik? İnsanların itibarlarını alt üst ediyorlar. Küresel bir saldırıyla bütün dünyayı karşı karşıya bırakıyorlar. Salgına bir çare bulama. Göçe bir çare bulama. Küresel sosyal medya saldırılarına bir çare bulama. Vekalet savaşlarına bir çare bulama. Peki ne yapacaksınız? Türkiye şunu yaptı.
Kendisini küresel güçlere teslim etmedi. Tam tersi, etrafındaki coğrafyalarla ve ülkelerle birebir ilişkiler kurdu. Tarihin bize emanet ettiği ilişkileri devam ettirdi. Bölgesel ilişkiler kurdu. Ve ticari ilişkilerini en iyi noktaya taşımaya çalıştı. Afrika'dan dünyanın bir başka noktasına kadar Türkiye emin bir devlet olabilmek için hele bu ortamın içerisinde çaba sarf etti ve bunu devam etti. Elbette ki bunun bir maliyeti oluyor. Elbette ki ayakta durmanın, elbette ki onların açıklarını dünyayla paylaşmanın kendi adına bir maliyeti oluyor. Ama bir şey var. Savunma sanayimiz %20 yerli milliyken bugün %80. Onun için rahat hareket ediyoruz. Ama bir şey var. Enerjide kendi yenilenebilir enerji kaynaklarımız bütün bu süreç içerisinde 1/3'ten 2023'ün sonu itibariyle 2/3'e çıkacak. Yani biraz daha kendimize ait bir anlayışı ortaya koyacağız. Ve kıymetli hemşehrilerim, bir sürü vesayetle karşı karşıya kaldık. Adnan Menderes'i idam ettikleri zaman size bize ne dediler? Ne yaptı Adnan Menderes? Köylerle şehirlerin yolunu birleştirdi. Ne yaptı? Ezanı Aslı'yla beraber buluşturdu. Ne yaptı? Bir köylünün oğlunu hakim yaptı. Bir köylünün oğlunu mühendis, bir köylünün kızını müdür, bir köylünün kızını vali, bir köylünün evladını iyi bir yere getirdi. Sen bunu yapamazsın dediler. Bedelini ödettiler. Peki sonra ne oldu? Rahmetli Özal geldi. Ne yaptı Özal? Büyük şehirlerle büyük şehirlerin yollarını bir araya getirdi. Sonra Tayyip Erdoğan geldi. Bu bir çizgi. Bu çizgiyi talep eden millettir. Talimatını veren millettir. O da büyük şehirlerle büyük şehirleri otobanlarla bir araya getirdikten sonra o da döndü. Ne yaptı? 81 vilayeti bölünmüş yollarla birbirine bağladı. Peki bu kayıp mıdır, kazanç mıdır? Kayıptır ve Türkiye'nin ilerlemesidir. Bugün bizi bir fiskeyle yıkamıyorlarsa 81 ilde üniversitemiz olmasındandır. Bugün bizi bir fiskeyle yıkamıyorlarsa dünyanın en büyük havalimanları dahil Türkiye'nin 50'nin üzerindeki vilayetinde havalimanları olup Türkiye'nin ticari altyapısının, Türkiye'nin sosyal altyapısının, Türkiye'nin ekonomik altyapısının bir yere gelmesinden. Eğer bizi bugün bir fiskeyle yıkamıyorlarsa, eski vesayet dönemlerinde olduğu gibi korkutamıyorlarsa, ürkütemiyorlarsa neleri yaşadık ya? Biz bu ülkede yaşadık. Ben gördüm ortaokula giderken, ilkokula giderken, liseye giderken sabahın saat 5'inde, 5.30'unda Ziraat Bankası'nın önünde, akşamın 6'sında belki de karda insanlar emekli maaşını alabilmek için bekleyen, yarın emekli maaşımı alayım da borcumu harcımı ödeyeyim diye bir anlayış. O da gelecek mi gelmeyecek mi? O da endişe içerisinde olan bir Türkiye gördük. İş insanları var. Biz de gençliğimizde aynı tablolarla karşı karşıya kaldık. Bir gecede %8 binlik faiz. Bir gecede gecelik %8 binlik faizle kime gidiyor bu faiz? Bana gelmiyor. Size gelmiyor. Kime gidiyor? Dünyanın para baronlarına gidiyor. Bunu ne zaman kesmek istersen, Başına iş getirmeye çalışırlar. Bütün dünyanın sistematiği de budur. Bunu kesmezsen, kazandığından onlara cebinden haracını verirsen seni belli bir noktaya kadar büyütürler. Ondan sonra da mümkün olduğunca seni küçültmeye çalışırlar. Biz haraç vermeyi kesmek istiyoruz. Darbe vesayetini bitirdi Türkiye. Medya vesayetini bitirdi. Türkiye yargı üzerinden kendisine uygulanan bir vesayeti bitirdi. Türkiye'de siyaset tanzim edilerek oluşturulan vesayet bitti. Türkiye'nin bir tek vesayeti kaldı artık. O da ekonomik vesayet. Türkiye onun altyapısını da o ekonomik vesayeti ortadan kaldırabilmek için evet iyi hazırladı. Terör bizim ekonomik vesayet mücadelemizdeki en önemli sıkıntılı unsurlarımızdan bir tanesiydi. Hadi bakalım çıksınlar da yapsınlar yapabileceklerini. 3 günden beri Jandarma Genel Komutanımız Orgeneral Arif Çetin Şırnak'tan Cizre'ye kadar, Tunceli'ye kadar, Hozat'a kadar, o Tunceli'deki Hayı Boğazı'nı bilirim. 2000 terörist orada antrenman yapıyordu. Şimdi adam oynatmıyoruz, adam hareket ettirmiyoruz. Nasıl geldik bu tabloya? Sözle gelmedik, lafla gelmedik. Atak helikopterimiz olmasa, yerli mühimmatımız olmasa, profesyonel yapımız olmasa, jandarmamız profesyonel olmasa, askerimiz profesyonel olmasa hangi yapıya geleceğiz? Nasıl geleceğiz, nasıl gerçekleştireceğiz? Hadi Kuzey Irak'ta operasyon yap. Bütün dünya ayağa kalkıyor mu kalkmıyor mu gör bakalım. Nasıl müsaade ediyorlar? Irak nasıl müsaade ediyor? Bunların hiçbirisi kolay işler değildir. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dengelerini iyi kurmuştur. Ve bunu iyi yönetmeye çalışmaktadır. Ve şunu söyleyeyim. Cumhuriyet'in birinci asrı 2023. 29 Ekim 2023'te doluyor. Biz hem birinci asrı yaşayan bir nesliz, hem de ikinci asrı yaşayan nesliz. Birçok şeyi de görmüş nesliz. Dünyayı da yaşamış, dünyayı da tatmış, kendi ülkemizin içindeki sıkıntıları da görmüş bir nesliz. Bunları hep beraber yaşadık. 28 Şubat'ta ben ilçe başkanıydım, ardından İstanbul'da il başkanı oldum. Öyle bir baskı havası oluşturdular ki camilerdeki cemaat azaldı. Kamu görevlileri camiye gidemediler. Bunları biz yaşadık. Hepimiz yaşadık bu ülkede. Kıymetli hemşehrilerim, eğer Türkiye'ye dengeyi kaybettirirlerse bir günde her şey eskisine geri döner. Bu defalarca yaşanmıştır. 60 darbesinden sonra bir günde geri döndürmüşlerdir. 28 Şubat'tan sonra bir günde geri döndürmüşlerdir. Eğer 15 Temmuz'u başarabilseler de aynısını yapacaklardı. Beceremediler ve başaramadılar. Kendimize güvenelim. Değerlerimize güvenelim. Ülkemize güvenelim. Milletimize güvenelim.
Ve bize güvenenleri de mahcup etmeyelim. Çok açık söyleyeyim. Sadece kendimize güvenmemiz yetmiyor. Bize milyonlarca, milyarlarca insan güveniyor. Dünyanın birçok yerinde insan güveniyor. Ve şunu ifade etmem gerekir. Onların güvenleri boşuna bir güven değiller. Amerika'yı gördüler, Fransa'yı gördüler, İngiltere'yi gördüler, Almanya'yı gördüler. Yıllarca kendilerini sömürdüklerini gördüler. Bir de bir Türkiye'yi görüyorlar. Ecdadımızın yaptığı gibi adaletle ve hakkaniyetle, sadece insanlıkla, onlarla el ele olmaya çalışan, herkese saygı duymaya çalışan. Çünkü bizim dinimizin bize emri şudur. İnsan yaratılmışların en şereflisidir. Herkese böyle bakıyoruz. Bakmakla mükellefiz. Bakmaya da devam edeceğiz. Herkes her şeyi söyleyebilir. Söyleyebilme hakkı vardır. Başımızın da üzerinde yeri vardır. Ama bir şey söylüyorum. Kimse memleketimizi küçük düşürmesin. Kimse ülkemizi kötü göstermeye çalışmasın. Bunu şunun için söylüyorum. O noktada olunsa kim ne söylerse söylesin. Tam tersi. Herkesin dönüp bize gıpta ettiği bir çizgi içerisindeyiz bugün. Ve bu kadar zorluklar, bu kadar konjonktürel sıkıntılar arasında Amerika, Avrupa zorlanırken Türkiye ayaklarının üzerinde durmaktadır. Endişe etmeye gerek yok. Altını çizerek söylüyorum. 2023 dahil çok farklı bir çizgiyle beraber Türkiye hem etrafındaki coğrafyanın hem de dünyanın güçlü çizgisi olmaya, örnek ülkesi olmaya devam edecektir. Allah'ın izniyle hep beraber göreceğiz. Bugün sömürülmeye çalışılan, zorluklarla yok edilmeye çalışılan ülkelerin hepsinin örnek aldığı ülke olacak. Oranın imarında olacağız, ihyasında olacağız, kardeşliğinde olacağız. Bugün olduğumuz gibi, zor günlerde onlara yardımcı olduğumuz gibi bundan sonra da olacağız. Ve hep birlikte olacağız. Ve Allah şahittir. Burada bir kardeşiniz olarak bu memlekete inanan, bu millete inanan ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olan bir kardeşiniz, bir evladınız olarak söylüyorum. Türkiye'yi kimse tutamayacak. Göreceksiniz, kimse tutamayacak. Bu vesileyle böyle bir imkan elde ettik. Nasipte varmış. Hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldık, zamanınızı aldık ama birbirimizi gördük. Ama en azından bu kadar insana, bu kadar hemşehrimize de bir ahit ortaya koyduk. Bir söz ortaya koyduk. Sözümüz namustur. Sizin emrinize amadeyiz. Allah cemiyetinizi hayırlı ve uğurlu etsin. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız.